Fatih abi demiş, Arat Başkan kulüpler arası anlaşmalarının detaylı bir şekilde ne zaman açıklayacak, bir bilgin var mı demiş.
Ben Chelsea ile ilgili kısmını söyleyeyim. Orada daha ciddi bir görüşme, Chelsea, özür diliyorum, Paris Saint-Germain ile ilgili kısmını söyleyeyim. Alt zaten biraz bahsetmişti yayınlarda da bizim. Özelde de konuşmuş olabiliriz bu arada, özür diliyorum. Karıştırdıysam Hasan Arat kusura bakmasın. Yayın çıkışı bir yarım saat daha sohbet etmiştik. Orada söyledi hem altyapı scoutlarının kullanılması, ortak havuzdan faydalanılması, yani orada scoutları kullanmak demek, scout havuzundan da faydalanmak demek. Bir de Chelsea'nin uygun gördüğü, yeteneği olan ama oynama fırsatı bulunamayan isimler var. Hem yetenekli hem onların içinde işbirliği. Yani biz bunu alabiliriz, oynatabiliriz. Ya da Chelsea'de Paris Saint-Germain'de oynamayan oyuncuların Beşiktaş'a uygun olanların Beşiktaş'a transferi, kiralanması gibi konularda böyle bir söylemde bulunmuştu. Bunu bekliyoruz tabii. O network ağını oluşturacaktır. Bunu açıkladıysa, bu ilişkiler açıkladıysa, fotoğrafları paylaştıysa, o selfie'leri paylaştıysa o selfie'lerin altını dolduracaktır diye düşünüyorum. Chelsea ile de bu anlamda yeni başkanla ilişkilerin olduğunu biliyorum. Bu konuda Chelsea'den de aynı benzer bir durum bakıyoruz. Ben de bakarken hangi oyuncu var falan diye geçen Paris Saint-Germain listesine baktım. Chelsea'ye baktım. Döndüm Suudi Arabistan'a, işte Talisca'nın takımına baktım El Nasır mıydı?
Hı hı.
Hilaller, Nasırlar hep karıştırıyor. Oraya baktık. Ama şu var yani biraz Suudi Arabistan tarafından çok emin değilim. Orada biraz daha çok fazla böyle derinlemesine transfer falan futbol konuşulmamış ama ilişki her zaman ilişkidir. Yani bugün temas edip yan yana gelebiliyorsanız yarın futbolu da konuşabilirsiniz, transferi de konuşabilirsiniz. Önemli olan doğru yerlere doğru transferleri yapmak. Yine söylüyorum, bir 6 numara birinci önceliğim benim.
Hı hı.
2 yıldır bunu söylüyorum. Josef de Souza sakatlandığı günden bu yana, Atiba'ya bırakma kararı alından beri aynı şeyi söylüyorum. Amir'in iyi bir 8 olabilir, yardımcı bir oyuncu olabilir. Asla ve asla 6 numara çapa görevi yapacak agresif bir oyuncu değil. Topsuz alanda çok iyi, topla ilişkisi iyi ama rakibi kesme konusunda yetersiz. Baskı altında o sertliği oluşturamıyor. Kibar oyuncu, naif oyuncu, bilekleri yumuşak, kabul ediyorum. Ama Beşiktaş'ın 6 numarası asla değil. Onana yani çok fazla beklenti değil. Ben gördüm, baktım. O psikolojiyle bu dakikadan sonra toparlanması çok mümkün değil. O yüzden bir 6 numarayı almalar lazım. 2 kanat forvet, forvet diye diye Beşiktaş'ın başını yediler Türk futbolunda ama 10 numara eksiği var. Bugün Galatasaray'da Mertens var. Mertens yoksa Kerem o bölgede oynatıyor. Çünkü Dembele sakatlanınca o bölgeyi de dolduramadılar. Beşiktaş'ın acilen ivedilikle kanat forvet falan değil. Öyle kenarda oynayacak, yarım saat dinlenip orada içeri girip yapacak değil. Orta sahada Szymański ayarında Gel al ver yapabilecek, playmaker olacak, her yönlü oynayacak bir 10 numara ihtiyacı var. 6 ve 10 numarayı aldıktan sonra sağ ve sol bek diyorum ben. Ha, stoper, sağ bek, sol bek. Hadi 5 oldu bak, gördün mü?
Bu arada bir izleyicimizin de yine Süper Chat'ten bir sorusu var. Kendisine teşekkür ederiz desteği için. Demiş ki Fatih abi bu takıma duvar gibi defans, Nino ve Sar lazım. Talisca'yı mümkünse helikopterle stada indirip taraftarı gaza getirmek adına bu hamleler gelmeli. Biz heyecanlanmak istiyoruz demiş. Ben de bunu size sormuş olayım.
Arkadaşlar Talisca'nın bir menajeri var. Yani enteresan. Yani ben Talisca'nın gidiş sürecinde, Çin'e gidiş sürecini bizzat o transfer görüşmelerini çok yakinen takip ettim. Hatta dönem başkanı Fikret Orman şöyle bir şey demişti. Opsiyonu kullanıp Çin'e satışında 3 milyonluk bir fark çıkıyordu. Fikret Orman kendisine yapılan teklifi kabul etmedi. Bir duruş sergiledi. Ben 3 milyon için dedi bu mevzuların içerisine girmem. Çünkü onun Talisca'nın menajeri, avukatı biraz parayı çok seviyor. Yani parayı herkes sever ama o biraz daha seviyor. O yüzden o avukatın menajerinin olduğu bir yerde böyle hani parayla bu kadar oynadığı yerde hani yok gönül bağı, yok Beşiktaş sevgisi, yok bunların çok fazla masaya geleceğini düşünmüyorum. İlk günde söyledim, hala da söylüyorum. Talisca sevdası hakkıdır. Yani Talisca yanında birçok oyuncu var. Ondan daha iyileri var. Hani Beşiktaş taraftarında bir tat bıraktığı için bu yüzden Talisca ismi söyleniyor. Bu süreç içinde de bakmak lazım. Belki de Sayın Hasan Arat ilişkilerini kullanıp önce başkanla bu işleri çözerse Talisca'yla da bir şey yapabilir ama yine söylüyorum. Talisca'nın geçen bir açıklaması vardı. Doğrudur yalan mı ama benim düşüncelerimi doğruluyor. İşte param varsa yanında işin olur, sevgilin olur.
Evet.
Param varsa mutlu olursun vesaire falan. Yani ben Talisca'yla röportaja gittiğimde bir gün bir fotoğrafıyla karşılaşmıştım. Ona güzel mutluluğun resmini çizebilir misin diye bir biliyorsun.
Dolar mı çizmişti?
Yok. Beşiktaş şampiyonluğunu çizdirmiştim. O kadar da değil.
Ha.
Resimde Beşiktaş'ın şampiyonluk resmini, mutluluğun resmini çizebilir misin sorusuna abi Nino'nun o ona cevap vermişti. Şampiyonluğun resmini çizmişti. Ama o gün bir şey söylemiştim ona. Bir gün basit marka bir arabayı yıkarken gördüm. Ayakkabılarını, terliği giymiş. Paçalarını sıyırmış, arabasını yıkıyordu. Dedim ki çok mutlu oldum dedim. Bu ülkede dedim araba yıkamak bir kültürdür. Yani işte Şahin olan, Tofaş olan ya da onu da bırakın. Yani marka arabası olup da yani yıkamaya götürmeyip kendi evinin önünde yıkan çok önemli bir kitle var ve Beşiktaş taraftarlar da çoktur. Yani bu bir şeydir yani ben arabamı ben yıkarım.
Dedim ki sen dedim bu duygun Brezilya'dan geldin. Sonuçta geldiğin mahalle belli, geldiğin kültür belli, yaşadığın sıkıntılar belli. Hepsinde Pepe dahil. O da Brezilyalı kökenli biliyorsun Portekiz'de. Ondan sonra hepsinin bir hikayesi var. Ben dedim mutlu oldum dedim. Yani bu kendi arabanı yıkarkenki paylaşımın dedim çok hoşuma gitti dedim. Güldü vesaire. Dedi ki ben dedi şeye kadar olimpiyata gidene kadar, olimpiyat takımına gidene kadar dedi yani 18 bir arabam olsun da onu yıkayayım diye hayalini kuruyordum dedi 18 yaşında dedi. Yani bir arabamız olsa dedi. O yüzden ilk bildiği arabayı da bunu yıkıyordu. Şimdi milyon euroları var, paraları var. Talisca bekleyeceğiz ama hani bu kadar paranın çok konuşulduğu bir yerde, menajerinin bu kadar parayı sevdiği, oyuncunun da Talisca'nın da parayı bu kadar sevmeye başladığı bir ortamda çok fazla Talisca'ya umut bağlamamak lazım. Bunun altını çizmek isterim. O birincisi. Diğer konu da şu, işin açıkçası transferler olacak. 2-3 transfer mutlaka yapılması lazım. 6 numara, 10 numara mutlaka. İleride göreceksiniz bir sağ bek ve sol bekin de takım toparlandıktan sonra eldekilerle idare edip belli bir süre sonra belki yıl sonunda sağ ve sol bek ihtiyacı da oluşabilir. Yani olmalı. Bugün belki sağ bek sol beki demiyorum ama hadi stoperi de bir yere kadar idare edebilirsiniz. Eldekilerle mecbur kalırsınız.
Bu arada Tayyip Talha'nın antrenmanlardaki görüntüsü bugün ekrana geldi. Tayyip Talha'yı biz belki konuşmuyoruz, unuttuk ama Tayyip Talha oynadığı dönemde o kadar iyiydi ki hem golünü atıyordu, kafa toplarında etkiliydi hem de defansta etkili işler yapıyordu.
Evet.
Umarız o da sağlıklı bir şekilde ve eski performansıyla en kısa sürede sahalara döner.
Tayyip Talha çok özel bir oyuncu. Futbol zekası, oyun zekası çok ileride. O yüzden ben Tayyip Talha'nın hem Beşiktaş'ta hem de milli takımda daha sonrası Avrupa'da transfer yapabilecek büyük bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Biraz olgunlaşmaya ihtiyaç var. Şanssız bir dönem geçirdi. Yavaş yavaş gelsin ama ikinci yarıya doğru gerçek formuna yakışabilir. İkinci yarı bir stoper ihtiyacı oluşmayabilir bu anlamda. Yani o yüzden dikkat edersen stoperden önce ne dedim? 6 numara ve 10 numara dedim. Sonra sağ bek, sol bek ve stoper. Tayyip Talha da geldikten sonra durumuna göre eğer verimlilik sağlarsa o zaman değerlendirilebilir. Yani bir an önce takımı da değiştiremiyorsunuz. Bu kadro mühendisliği maalesef iyi yapılamadı. Bunu da uyardık. Bütün izleyicilerimiz de herkes uyarmıştır. Şimdi Afrika Kupası'na gidilecek. Takımın 8'i 9'u gidecek. 8 tanesi milli takımlara gidiyor. Yanılmıyorsam çıkmayan olmadı. O yüzden bundan baktığımız zaman öyle bir sıkıntısı var. Beşiktaş'ın bu anlamda böyle bir problemi var. O zaman bu kadro mühendisliğini de ve o gün bütün uyarıları dikkate almayan zaten yönetim bugün koltuğunda değilse, yönetim değişikliği olmuşsa işte bundan dolayıdır. Bugün bir kaçırdığınız bir hikaye, kaçırdığınız bir süreç sizi nereye getiriyor?
Evet.
O gün yaptığımız eleştirileri, taraftarın sesini, gazetecilerin uyarılarını bu sürece nasıl böyle bile bile yani inanıyorlar. Yani evet çok başarılıyız, muhteşem olacak takım, bu takım şampiyon olacak bu transferlerle falan ve inandıklarını da biz karşı taraf inandırmaya çalışıyorlar. Yani bir dakika arkadaşlar falan demiyorlar. Benim merak ettiğim başkanın danışmanları vardı. Hem futbol danışmanları vardı camia içinden. Hem başka danışmanları vardı. Bu acaba bu danışmanlar son dönemde ne dediler bu transferler yapılırken? Hiç ses çıkarmadılar mı yoksa onlar mı aldırdı? Bunu bilmiyorum. Bizzat kendilerini görünce soracağım. Yani Ahmet Nur Çebi gitti, dertler bitti diye bir şey yok. Onunla bu işin yönetimine katılan, destek veren bir sürü insan var. Onlar ne dediler acaba bu Afrikalı oyuncuların bu kadar sayısı artarken, transferlere onaylar verilirken, yaptıkları WhatsApp gruplarında 5'er 6'şer transfer gruplarında olan eski yöneticiler, işte camiadan danışmanlar, onların fikirlerini de şahsen merak ediyorum. Yeri ve zamanı gelince konuşacağız. Derbiyi soracak mısın?
Derbiyi soracağım. Hatta derbiyle birlikte şunu değinmek istiyorum. Beşiktaş evet evinde derbilerde kendini çok iyi bir şekilde ifade edebiliyor, sahaya yansıtıyor ve kaybetmiyor genelde. Bu noktada Rıza Hoca'nın da aslında önündeki sınavlar çok önemli. Çünkü derbi taraftarların en önem verdiği maçlardan bir tanesi. Daha şimdiden bile sosyal medyada bazı işte belki algı operasyonudur bilmiyorum. İşte teknik direktöre yönelik eleştiriler görüyoruz. Bu noktada sizce Rıza Çalımbay'ın böyle bir herhangi bir kredisi var mı? Olumsuz sportif ilerlemede böyle farklı şeyler yaşanabilir mi? Yoksa şu anda takımın tam anlamıyla oluşması beklenilecek mi? Yani bu izin, bu fırsat verilecek mi kendisine?
Şimdi bu eleştirileri yapanlar bir kere erken davranıyorlar, hata yapıyorlar. Her fikre saygım var. Ama burada bu kadar problem varken, takım içinde takım olamayan bir oyuncu grubu varken, değil mi? Her telden ayrı çalan oyuncular varken, takımın ortak dilinden değil de kendi dillerinden konuşan oyuncular varken ve bunların çoğunluğu, varlığı, hocaların otorite kurmasında, işi düzeltmesinde ciddi sıkıntılar yaşıyorken ben Rıza Hoca'nın hedefe konmasını, eleştirilmesini kesinlikle kabul etmem. Tabii ki.